Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Agrot inceleyeceğiz. Biliyorsunuz videosunu daha önce de çekmiştik. bir iki üç gün önce. Birkaç gün önce de çektik. Ee, buralarda kanal dibinde olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bakın e, şöyle göstereyim. Tepki aldı, tepki aldı. Tepki yediği yer ve bak bizim indikatörümüzün alış açtığı yer yine. Ben yukarı yönlü bir hareket yapabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Desteklerin, dirençlerini vesairelerine bakacağız. Kesinlikle verdiğimiz bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Burada öngörülerimizi paylaşıyoruz arkadaşlar. Ee, burada hisse düşebilir, çıkabilir. Ee, P H O L'de bakın aynı şekilde düşebilir, çıkabilir ee, dedik. Potansiyeli olduğunu söyledik. Siz analizinizi yapıp değerlendirirsiniz. Bakın P H O L'den yüzde yüz kırk para alan arkadaşlarımız olmuş. Biz öngörülerimizi paylaşıyoruz arkadaşlar. Burada gider gidemez belli olmaz yani bu iş. Burası riskli bölge. Birisi yukarıdan mal satacağı tutar, dökülür. O yüzden dikkat edeceksiniz. Analizlerinizle birleştirin. Değerlendirmeye alın. Şimdi arkadaşlar Agrotech Teknoloji buralarda desteklerini, dirençlerini, temel analiz raporunu, eder fiyatını, her şeyini paylaşacağım sizinle. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Ee, açıklama kısmına merak ettiğiniz hisse olursa onları yazın arkadaşlar. Biz analizini yapar paylaşırız. E, grubumuza katılmak isterseniz açıklama kısmındaki linkten iletişim kurabilirsiniz. E, YouTube kanalımıza detaylı bir gezinirseniz başarılarımızı zaten görürsünüz. E, potansiyel bulduğumuz hisseleri sizinle paylaşıyoruz. Kendi analizlerinizle birleştirirsiniz. Hoşunuza giderse alır satarsınız. Size kalmış tabii yine. E, bir de arkadaşlar e, kanala kesin abone olup bildirimleri açın ki bizim attığımız videolardan haberdar olun. Şimdi arkadaşlar Agrotech Teknoloji'ye baktığımızda ilk etap on iki yirmi yedi. E, gidebileceği yerler olarak düşündüğüm yerler bunlar arkadaşlar ve dirençler, e, direnç olarak gördüğüm yerler on iki yirmi yedi, on iki doksan bir üstü bir gün kapanışı, e, bizi on beş elli dört, on beş elli dört, on yedi elli sekiz civarına doğru bir atak yaptırabilir diye düşünüyorum. Eğer on yedi elli sekiz üstünde bir gün kapanışı yirmi üç liralar civarına bir atak olabilir arkadaşlar. Şimdi bunları tabii e, net olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Buralar düşüncelerimizin e, ve hissenin takibini yaptığımız süre boyunca e, öngörülebilecek olan yerler olarak düşündüğüm yerler. Peki bunu neye göre söylüyorum arkadaşlar? Tabii ki temelindeki bilgilere de bakarak söylüyoruz. Bakın takasımız yüzde kırk dışarıda, yüzde altmış toplu bir vaziyette. Bugün alan satanına baktığımızda Bank of America, Deniz e, ve Vakıf üzerinden alışlar yapılıyor. yüzde yetmiş dört alıcılı, yüzde yetmiş sekiz satıcılı bir gün geçiyor. Yani yavaş yavaş artık alıcılı yönde bir hareket başlangıcı olduğunu görüyoruz. Yine aynı şekilde A K D'sine baktığımızda arkadaşlar bugün Bank of America'nın güzel bir alışı, yüzde seksen sekiz alıcılı bir gün geçirdiğini görebiliyoruz.
Şu anlık hoş ve güzel duruyor benim gözümde arkadaşlar. Eder fiyatımız beş otuz bir, kendisi on lirada. Çok önemli değil bence. Ben çünkü eder fiyatının beş on kat üstünde hisseler gördüm. Bunun yanı sıra arkadaşlar temel analiz raporumuza baktığımızda temel analiz raporumuzda hasılatımız bir yıllık oranda üç kat artış yapmış. Brüt karımızda yüzde yirmi yedilik bir küçük çekilme var. Faaliyet karımız yüz yetmiş üç binden eksi kırk bine inmiş. E, FAVÖK'ümüz yüzde seksen eksi yazmış. Net karımız yüzde yirmi bir eksi yazmış. Ama baktığımızda yavaş yavaş artık karlar açıklanmaya başlayacak gibi duruyor arkadaşlar. <coughs> Nakit ve benzerimizde yirmi beş kat bir artış var. Stoklarımızda altı katlık bir artış. Dönem varlıklarımız üç katlık bir artış. Duran varlıklarımız sıfır şey pardon. Duran varlıklarımız yüzde seksen yedilik bir artış yapmış. Kısa vadedeki borçlanmamız iki buçuk kata yakın artışa gitmiş. Uzun vadedeki yükümlülüklerimiz bir kat artmış. Öz kaynağımızda arkadaşlar yüzde yüz on sekiz, yani bir kat e, birazcık fazlası e, yüzde yüz on sekiz artışa gitmiş. Şu anda arkadaşlar yavaş yavaş artık şirketin toparlandığını düşünüyorum ben. Buralarda bir potansiyel yaratabilir. Dediğim gibi dikkat edeceğimiz yerler var arkadaşlar. Dikkat edeceğimiz yerlere e, dikkat edeceğiz. Buralarda e, önemli noktalara e, çok dikkat etmek lazım. Benim e, şöyle bir arkadaşlar Fibonacci atarsak bu arkadaşımızın ben ilk geleceği yer olarak e, on sekiz elliler civarını bekleyeceğim. Benim şahsi düşüncem, tabi gider gitmez arkadaşlar bir şey diyemeyiz. on sekiz elliler civarında bir dikkatli olacak. E, hatta on sekiz altmış on sekiz yetmiş bandına doğru bir yolculuk yapması da beklenilebilir. Tabi ben bunu oradan değil de şuradan e, beklemek mantıklı olacak benim için. E, on sekiz lira bunun için bence ideal yer olacaktır. Bir analizinizi yapın, bir bakın neler olabilir olmayabilir. Durum değerlendirmesi yapın arkadaşlar. Yine e, durumuna göre değerlendirme yaparız, yine konuşuruz. E, videosunu yine çeker atarım ben. Şu anda benim gördüğüm arkadaşlar bunlar. E, bakacağız yani neler yapabilir neler yapamaz. E, göreceğiz. Şu ortadaki direnç bölgemizi de unutmayalım arkadaşlar. Burası da çünkü önemli bir direnç bölgesi. Burası da on üç kırk yedi olarak gözüküyor arkadaşlar. on üç kırk yedi civarları olarak gözüküyor. Bakacağız bakalım arkadaşlar neler yapacak neler yapmayacak. Tek tek izleyeceğiz. Şu anda bugünkü gün açılışı bizi yukarıda arkadaşlar on bir lira on kuruşlara doğru bir yolculuk yaptırabilir diye düşünüyorum. Ee, yine devamındaki videoları çekeriz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. E, grubumuza katılmak isterseniz açıklama kısmındaki linkten e, ya da profilimizdeki linkten iletişim kurabilir. Gruba katılmak istiyorum diye mesaj atabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni gelen videolardan haberdar olursunuz.
E, açıklama kısmına arkadaşlar, yorum kısmına yani e, merak ettiğiniz analizini istediğiniz hisseleri yazmayı unutmayın. Analizini yapar paylaşırız. Merak ettiğiniz hisseler varsa bir bakarız biz de. E, like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Destek verin. E, sizin için burada videolar çekiyoruz. E, birazcık destek verelim. Videolarımızın like'ları biraz daha artsın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.